Bu Isuzu'yu alacağız. En öndesin ya, burun yok. Değişik geliyor. Buraya sığdıramayacağım. Zaten şu an rampaya çıkmıyor da. 30 santim falan sıkıntı var. Bütün strapleri söküyorum. Biraz daha ileri alacağım şu iki arabayı. Yok abi, olmuyor. Vinçle çekeceğim ya. Biraz da sağa kaydı zaten. Vinç çalışmıyor. Hadi oğlum be. Üstümüz başımız sırılsıklam oldu. Ulan babam oku demişti bana ya. Hey hey. İyi, dışarıda da kalmadı. Mükemmel oldu, mükemmel.